Neye başlıyorsun?
İslam'a davet.
İslam'a davetin açıktan yapılması.
İslam'a davetin açıktan yapılması. Peygamber Efendimiz İslam'a daveti üç yıl gizlice yaptıktan sonra şu anlamdaki ayetlerin nazil olmasıyla ahalika halkı açıktan İslam dinine çağırma dönemi başladı. Sen en yakın akrabalarına uyar, müminlerden sana uyanlara rahmet ve hidayet kanatlarını indir. Şayet sana asi olup karşı dururlarsa onlara ben sizin işittiklerinizden tamamen uzağım de. Şimdi sen ne ile emrolunuyorsan apaçık bildir, müşriklerden yüz çevir.
Evet.
Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem önce yakınlarını evinde toplayıp bir ziyafet verdi. Allah'tan aldığı emirleri tebliğ ederek onları İslam dinine davet etti. Amcası Ebu Leheb Peygamberimize karşı çıkarak toplananları dağıttı. Bundan bir müddet sonra Peygamberimiz davetini genişletmek amacıyla Safa tepesine çıktı. Buradan bütün Mekke halkına seslendi. Onun sesini duyanlar etrafında toplandılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada toplananlara size şu tepenin arkasında bir düşman ordusunun bulunduğunu haber versem bana inanır mısınız diye sordu. Hepsi birden evet inanırız çünkü sen